Selam gençler. Çokça çıkan konu olan oran orantı ile ilgili güzel bir soru yapacağız. Soruya geçelim. Demiş ki bize Ahmet ve İbrahim'in kolay, orta ve ileri seviye olmak üzere üç farklı zorluktaki test sürelerini çözme hızları verilmiş. Ben ne biliyorum? Hız ve zaman ters orantı değil mi? Bu dört V'ye çarpı, yani bunun bitirme süresi beş A olursa buraya dört A mı derim? Buraya dört B dersem buraya üç B derim. Buraya üç C dersem şuraya da iki C mi kalır? Şimdi bana demiş ki Ahmet'in sarı ve mavi. Sarı ve mavi beş A artı dört B değil mi? beş A artı dört B. İbrahim'in de kırmızı ve sarı dört A artı iki C mi oldu? Oranları neymiş? beş bölü dört demiş. Bunları bir çarpalım. Ne yapıyor? yirmi A artı on altı B eşittir yirmi A artı on C mi? yirmi A'lar gitti. Ne kaldı? Her tarafı ikiye bölersem sekiz B eşittir beş C mi kaldı? Şimdi benden neyi istiyor? Kırmızı test sayısı ve mavi test sayısını istiyor. Yani oranını istiyor. Şimdi ben buraya altı C dersem, yani çarparsam bunları, mavi de on iki B mi oldu? Tamamdır. Kırmızı bölü mavi kaç yapıyor? altı C bölü on iki B mi? Her tarafı ikiye bölersem, yani her tarafı altıya bölelim. C bölü iki B mi oldu? Tamamdır. Şimdi ben sekiz B'yi beş C biliyorum. O zaman iki B ne yapar? Her tarafı dörte mi böldüm? beş C bölü dört mü yaptı? O zaman ben iki B'yi siliyorum. Hepsi gitti. Şurası neydi? Şöyle bir geri gelsin. Şuradaki iki B'yi siliyorum. Yerine beş C bölü dört mü yazıyorum? Bu da ne yapar? dört bölü beş yapar sorumuzun cevabı.